Burada verilen integralin eşiti soruluyor. Verilen integrali a'dan e'ye fx dx, a'dan e'ye mutlak değer fx dx şeklinde parçalayabiliriz. A'dan e'ye eğriler altında kalan alanı hesaplayalım. S1 x ekseninin üstündedir, S2 altındadır, S3 üstündedir ve yine S4 altındadır. Altında olanların işaretleri eksi oldu. Mutlak değer fx dx'e gelince hepsi pozitif alınacağından buna S1, S2, S3 ve S4 eklenir. Bunları toplarken S4 ve S2 alanları gider. Geriye 2 tane S1 ve 2 tane S3 kalır. Bu durumda D seçeneği doğru yanıt olur. Taralı bölgenin alanı kaç birim karedir diyor. Burada doğru ile parabolün kesim noktasını görüyoruz. Doğru 2 eksi x, parabol ise x kare ile gösterilir. Burada x kare artı x eksi 2 eşittir 0 olmalıdır. Eksi 2'nin çarpanları 2 eksi 1'dir. Dolayısıyla x 1 ve eksi 2 şeklinde bulunabilir. Burada 1 olmak durumundadır. O halde alanı hesaplayalım. İntegral 0'dan 1'e eksi x artı 2. Önce doğruyu yazıyoruz. Çünkü önce doğru geliyor oltamıza, daha sonra x kare geliyor. Eksi x kare dx şeklindedir. İntegrali düzenlersek 0'dan 1'e eksi x artı 2 eksi x kare dx olur. İntegrali alalım. Eksi x kare bölü 2 artı 2x eksi x küp bölü 3 şeklinde dışarıya çıktı. Sınırlar 1 ve 0. 1 yerine koyduğumuz zaman eksi 1 bölü 2 artı 2 eksi 1 bölü 3 olur. 0'ı koyduğumuz zaman zaten sıfırlar. Buradan da 2 eksi 5 bölü 6'dan 7 bölü 6 yanıtına ulaşılır. Doğru cevap D'dir. X kare parabolü ve 8 eksi x kare parabolleri arasında kalan bölgenin alanı soruluyor. Bu parabollerin kesim noktalarının apsislerini bulalım. X kare eşittir 8 eksi x kare iken 2x kare 4, 2x kare 8, x kare eşittir 4 olacağından x eksi 2 ve 2 şeklinde bulunur. Bizim bulmaya çalıştığımız alan budur. O halde eksi 2'den 2'ye Öncelikle 8 eksi x kare integrali geliyor. Eksi x kare dx şeklinde integralimizi hesaplayabiliriz. Bu ise 8x eksi 2x küp bölü 3 olarak integrali alınan bir ifadedir. Sınırlar 2 ve eksi 2'dir. 2 yerine koyduğumuz zaman 16 eksi 16 bölü 3 eksi eksi 2 yerine koyduğumuz zaman eksi 16 artı 16 bölü 3 olacaktır. Buradan da 32 eksi 32 bölü 3'ten 3 kere 32 96'dır. 96'dan 32 çıkarttığımız zaman 64 bölü 3 bulunur. Bu durumda E seçeneği doğru yanıt. Y eşittir x kare artı 3 eğrisi, x eşittir 1 apsisi noktasındaki teğeti ve x eşittir 2 doğrusu arasında kalan bölgenin alanı soruluyor. İlk önce bunun teğet doğrusunu bulalım. X eşittir 1 olduğuna göre y üssü 2x iken x yerine 1 koyarsak m'yi 2 olarak buluruz. Fonksiyonun kendisinde x yerine 1 koyarsak y0'ı da 1 artı 3'ten 4 olarak buluruz. O halde y eksi y0 eşittir eğim çarpı x eksi x0'dan y'yi 2x eksi 2 artı 4 yani 2x artı 2 şeklinde bulabiliriz. Bu nedir? Parabole teğet olan doğru denklemidir. O zaman parabolümüzü çizelim. Kolları yukarı doğru olan, tepe noktasının ordinatı 3 olan bir doğrudur, bir paraboldür. Doğrumuz ise x 0 iken y'si 2 olan, y 0 iken x eksi 1 olan ve parabole teğet olan bir doğrudur. Parabolle doğruyu birbirine eşitlersek x kare artı 2x artı 1'in 0 olduğunu görüyoruz. Demek ki bunlar x eşittir 1 noktasında birbirlerine teğettirler. X eşittir 2 doğrusunda biz çizelim. O halde bunların arasında kalan alanı şu şekilde gösterebiliriz. Bize bu alanı soruyor. İntegral yardımıyla bu alanı bulalım. Sınırlar 1'den 2'ye kadar giderken x kare artı 3 eksi 2x eksi 2dx bize bu bölgenin alanını verir. X kare x küp bölü 3 şeklinde, eksi 2x ise eksi 2x kare bölü 2 şeklinde, 3 eksi 2 1'dir. Bu da x şeklinde integrali alınan ifadelerdir. Sınırlar 2 ve 1. 2 yerine koyduğumuz zaman 8 bölü 3 eksi 4 artı 2 olur. 1'i yerine koyduğumuz zaman 1 bölü 3 eksi 1 artı 1 olur. Şunlar gider. 8 bölü 3 eksi 2 eksi 1 bölü 3'tür. Buradan da 8 eksi 1 6 bölü 3 eksi 2 şeklindedir. Şurayı düzeltelim. 7 bölü 3 eksi 2. 3 kere 2 6 olduğundan 7 eksi 6'dan 1 bölü 3 bizim cevabımızdır. Doğru yanıt E'dir. Fx x küp eksi x olmak üzere eksi f mutlak değer x eğrisi ile x ekseni arasında kalan bölgenin alanı soruluyor. Öncelikle bu eğriyi bulalım. X gördüğümüz yere mutlak değer x yazalım. Fonksiyonun başında eksi olduğu için de en başa eksi yazalım. Böylece mutlak değer x eksi x küp elde edilir. X sıfırdan büyükse bu ifade x eksi x küpe, x sıfırdan küçük ise eksi x artı x küpe eşittir. Bunların birbirine eşit olduğu noktalar 0, eksi 1 ve 1 noktalarıdır. O halde alanı bulurken eksi 1'den 0'a ve 0'dan 1'e ayrı ayrı inceleyebiliriz. Eksi 1'den 0'a x değerleri negatif olduğu için f fonksiyonu olarak eksi x artı x küp alınır. Bunu x küp eksi x şeklinde de yazabiliriz. 0'dan 1'e x sıfırdan büyük olduğu için y'yi yani fx'i x eksi x küp şeklinde alırız. Buna göre integral x üzeri 4 bölü 4 eksi x kare bölü 2'dir. Sınırlar 0 ve eksi 1'dir. Burada ise integral x kare bölü 2 eksi x üzeri 4 bölü 4 olarak alınır. Sınırlar 1 ve 0'dır. Bu değerleri yerine koyduğumuz zaman sonuç 1 bölü 2 çıkar. Bu durumda A seçeneği doğru yanıttır. Y eşittir 1 bölü kök x eğrisi şu şekilde x arttıkça y'si azalan bir eğridir. X eşittir 1, x eşittir 4 doğruları ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı soruluyor. İntegral 1'den 4'e giderken 1 bölü kök x dx bize bu taralı alanı verecektir. Bunu ise 1'den 4'e x üzeri eksi 1 bölü 2 dx şeklinde yazabiliriz. İntegralini aldığımız zaman üstü 1 artacağından x üzeri 1 bölü 2 bölü 1 bölü 2 sınırlar 4'ten 1'e şeklinde yazılabilir. Bu durumda 2 kök x 4'ten 1'e yazarsak 2 kök 4 eksi 2 kök 1 bize taralı alanı verir. Bu da 4 eksi 2'den 2'ye eşittir. Doğru yanıt C'dir.
Y eşittir 16 eksi x kare dersek, karekök içerisinde tabii ki, her iki tarafın karesini aldığımızda y kare artı x karenin 16'ya yani 4'ün karesine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda merkezi 0, 0 olan, yarıçapı 4 olan bir çemberden bahsettiğimizi görebiliriz. Bu çemberi çizelim. Yarıçaplarımız 4 ve merkezimiz 0, 0. 0'dan 4'e bu eğrinin arasında kalan alan burasıdır ve çeyrek bir dairedir. Bu dairenin alanı pi çarpı 4'ün karesidir. Çeyrek olduğu için 4'e böldüğümüz zaman istenen alanı 4pi olarak bulabiliriz. Eksi 2'den 2'ye fx dx integrali 6 olarak verilmiştir. Buna göre eksi 2'den 2'ye f mutlak değer x dx en çok kaçtır diyor bize. Mesela fx fonksiyonumuz şöyle bir şey olsun. Şöyle bir parabol olsun. Eksi 2'den 2'ye bunun altında kalan alan şu şekildedir. F mutlak değer x ise y eksenine göre şunun simetri alınarak bulunur. Zaten bu da yine kendisidir. Yani şu şekildedir diyelim. O zaman karşımıza çıkan grafik budur. Şurası 2'dir. Eksi 2'den 2'ye bu integral hesaplanamaz. Çünkü artık burada bir grafik yoktur. Veya her zaman böyle simetrik olmak zorunda değil. Fx şöyle bir şey olsaydı, eksi 2'den 2'ye eğrinin altında kalan alan 6 olmuş olsaydı. Burada f mutlak değer x, y eksenine göre simetri alanında şu şekilde olacaktır. Böyle bir şeklin alanı da hesaplanamaz. O yüzden E seçeneği doğru yanıt olur. Taralı bölgeyi ifade eden integral soruluyor. Burada y eksenine göre yaparsak sınırlar 0'dan 1'e değişmektedir. Önce elips denklemi, daha sonra doğru denklemi alınır. Elips denklemi tabii ki x'i yalnız bırakacağımız için x eşittir 4 eksi 4y karenin karekökü şeklindedir. O halde 4 eksi 4y kare yazabiliriz. Daha sonra doğru denklemi geliyor. Doğru denklemde de x yalnız kalmalıdır. Bu da 1 eksi y'dir. Eksi 1 eksi y dy olmalıdır. Şu eksiyi dağıttığımız zaman eksi 1 artı y olacağından burası y eksi 1 şeklinde de ifade edilebilir. Nitekim C seçeneğinde bu haliyle verilmiştir.
Burada taralı bölgelerin alanları toplamı soruluyor. Taralı bölgeler eğrilerin altında kalan alanlardır. O halde integral yardımıyla bu alanlar bulunabilir. Mesela birinci alan 0'dan 1'e f0 eğrisinin altında kalan alandır. F0 da şuradaki tanıma göre x eksi 0'ın küpü ve bölü 5 üzeri 0 şeklindedir. Yani x küpü eşittir. Bu şekilde f1'i, f2'yi ve f3'ü yazdığımız zaman eğrilerin altında kalan alanlar toplamı buradaki integrallerin toplamıyla ifade edilir. İntegralleri aldığımız zaman birincisi x üzeri 4 bölü 4'tür. Diğeri x eksi 1 üzeri 4 bölü 4'tür. 1 bölü 5 zaten ifadede vardı. Yine bu 1 bölü 25 çarpı x eksi 2 üzeri 4 bölü 4'tür. Tabi burada sınırları da yazıyoruz. Ve son olarak 1 bölü 125 çarpı x eksi 3 üzeri 4 bölü 4 şeklinde yazılabilir. Burada sınırları da yerine koyduğumuz zaman 1 bölü 4, yine burada 2'yi koyduğumuz zaman 2 eksi 1 1'dir. 1'in bütün kuvvetleri 1 olduğu için 1 bölü 5 çarpı 4. 3 yerine koyduğumuz zaman 3 eksi 2 1, 1 üzeri 4 1, 1 bölü 4 çarpı 25 ve son olarak 1 bölü 4 çarpı 125 olur. Zaten alt sınırları yerine koyduğumuz zaman bütün ifadeleri sıfırlıyor. O yüzden onları hiç almıyoruz. Burada paydaları eşitleyerek işlemleri yaptığımız zaman 156 bölü 4 çarpı 125 elde ederiz. 156 ile 4 sadeleşir. Böylece 39 bölü 125 yanıtına ulaşılır. Şekildeki paraboller ve x ekseniyle oluşturulan mavi bölgenin alanı kırmızı bölgenin alanının 3 katıdır. Kırmızı bölgenin alanına A dersek mavi bölgenin alanı 3A olur. O zaman 4 eksi x kare parabolünün altında kalan alan 4A'dır ve bu alan eksi 2'den 2'ye 4 eksi x kare dx integrali ile bulunur. Bu integrali aldığımız zaman 4x eksi x küp bölü 3 olarak dışarı çıkar. Sınırlar 2 ve eksi 2'dir. Bunları yerlerine koyarsak 4a'yı 32 bölü 3 olarak buluruz. O zaman a 8 bölü 3'tür. Ne yaptık? Her tarafı 4'e böldük. Öte yandan iki parabolün kesişim noktasına a dersek buradaki a hem x kare artı 2k artı 4 parabolünü hem de 4 eksi a kare parabolünü sağlar. İki taraftan 4'ler gider. Böylece 2a kare eşittir. Eksi 2k'dan a kare eksi k olarak bulunur.
Bu durumda şuradaki alanı biz bulabiliriz. Bu A'nın yarısıdır ve A'dan 0'a 4 eksi x kare eksi x kare artı 2k artı 4 integraliyle bulunur. Ve bu 4 bölü 3'e eşittir. Niçin 4 bölü 3'tür? Çünkü A'yı 8 bölü 3 bulmuştuk. Bu A'nın da yarısı olduğu için 4 bölü 3'tür. Bu integrali alalım. 4'ler birbirini götürdü. Eksi 2x kare eksi 2x küp bölü 3 olarak, eksi 2k ise eksi 2kx olarak integrali alınan ifadelerdir. Sınırlar 0 ve a'dır. Bunları da yerlerine koyduğumuz zaman eksi 2a küp bölü 3 eksi 2ka bulunur. Biz burada a karenin eksi k olduğunu söylemiştik. O zaman k yerine eksi a kare yazarsak 2a küp bölü 3 eksi 2a küp 4 bölü 3 olur. Bu ise 3 çarpı 2 eksi 6a küp artı 2a küp eksi 4a küp bölü 3 olduğundan ve bu da 4 bölü 3'e eşit olduğundan iki taraftan 4'ler gider. Eksi 4a küp eşittir eksi 4 olarak bulunur. Yine eksi 4'ler gider. A küp 1 olduğuna göre a 1 olur. A 1 ise a'nın karesi de 1'dir. O zaman eksi k 1 olduğundan k eksi 1 olur. Doğru yanıt A seçeneğidir.